Arkadaşlar herkese merhaba. Cuma günü haftanın son işlem gününde geçtiğimiz hafta neler olduğunu, önümüzdeki hafta nelere dikkat etmemiz gerektiğini, hangi rakamlara, hangi kapanışlara önem vermemiz gerektiğini aktarmaya çalıştığım bir video olacak. Bir haftadır yeni bir video yapmadım. Sebebi geçen hafta Cuma günü yaptığımız videoda öngörümüz bu haftanın bir konsolide haftası olacağı, yukarıdaki ve aşağıdaki destek hatları arasında bütün ürünlerin gidip geleceği konusundaydı. Öngörümüzde bir tutma oldu. Yine çok şükür ki yanılmadım. Bir haftadır verdiğimiz rakamlar aralarında ürünler hareket etmeye devam ediyor. Dolarla başlayalım yatırım tavsiyesi olmadan. Yukarıda on dört bölgesinin önemli bir direnç hattı olduğunu ve bu direnç hattının Merkez Bankası tarafından da savunulduğunu gördük. Hafta içinde bu bölgeye denemeler gelse de daha sonrasında gerek müdahalelerle gerek satışlarla aşağı doğru destek hattına yakın bölgelere kadar geri çekilmeler yaşandı. Önemli bir destek hattı geçtiğimiz videoda on üç elli bölgesi demiştim. O bölgeden tekrar hareketini yavaş da olsa bu bölgenin aralığında devam ettirdi. Bütün ürünlerde göreceğimiz gibi grafiksel olarak ürünlerde alanımız gittikçe daralıyor. Bir kırılım gelmesi söz konusu. Bu kırılım yukarıda on dört bölgesinin üstte kırılmasıyla on dört üstünde on beş, on altı ve on yedi bölgesi artık konuşulmaya rahatlıkla başlanacaktır. Altta ise on üç altmış beş bölgesi. on üç altmış beş bölgesinin altında bir kapanış geldiği takdirde aşağıdaki on üç elli, on üç yirmi ve on iki doksan destek alanları takip edilmeye başlanabilir. Henüz bir kırılım olmadı. Henüz bir yön arayışı devam etmekte. Konsolide süresi, akümülasyon süresi devam etmekte. Bu nedenle aşağıda veya yukarıda bir beklentimiz oluşmuş değil. Kırılımın gelmesi halinde gerek Twitter'da gerekse burada videoyla müsaitliğe göre sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Platinin gram tarafında yine dört yüz yirmi beş bölgesinin üstte direnç hattı olduğunu ve bu bölge aşılmadan yeni bir yükseliş dalgası beklemediğimi geçtiğimiz videoda aktarmıştım. Altta da geçtiğimiz hafta dört yüz bölgesi önemli bir destek alanı olduğunu, şu an için güncelde dört yüz on bölgesi olarak bu destek hattımız kırılmadıkça aşağı yönlü bir beklentimiz oluşmamaktadır. Önümüzdeki hafta dört yüz yirmi beş bölgesinde bir değişiklik yok. Altta da dört yüz on bölgesinin aşağı veya yukarı kırılımını takip edeceğiz.
dört yüz yirmi beş bölgesinin üstündeki kırılımla ilk hedef dört yüz kırk, daha sonrasında dört yüz seksen. Aşağıdaki rakamın dört yüz on bölgesinin kırılmasıyla da takip edeceğimiz destek alanları dört yüz, üç yüz doksan iki ve üç yüz seksen dört olacaktır. Gram altın tarafı, onda da yine sekiz yüz bölgesinin çok önemli bir bölge olduğunu ve kendi şahsi beklentimin buranın o kadar kolay aşılmayacağı yönündeydi. Bu hafta öyle de oldu. sekiz yüz bölgesi denenmesine rağmen aşılamadı ve bu bölgeden geri çekilmeler yaşandı. Yine grafiksel olarak alanımız oldukça daraldı. Bir kırılımın yakın olduğunu gösteriyor. Önümüzdeki hafta Merkez Bankası toplantısı ve F E D toplantılarında gelecek kararlarla yukarı veya aşağı kırılımı izleyeceğimizi düşünüyorum. Kırılımlar için takip edeceğimiz seviye yukarıda sekiz yüz bölgesi, aşağıda ise yedi yüz seksen bölgesi. yedi yüz seksen bölgesi altında bir kapanışla alt destekleri, sekiz yüz bölgesi üstü kapanışlar ise öncelikle ilk hedefin sekiz yüz seksen, daha sonrasında dokuz yüz elli ve bin bölgesine kadar bir yeni yükseliş dalgası getireceğini söylemekte fayda var. O yüzden geçtiğimiz hafta yine bütün ürünlerde bir uyarı yapmıştım. Yeni giriş, yani bugüne kadar giriş yapmamış dostlarımızın yukarıdaki alan kırılmadan, satış düşünen dostlarımızın ise alttaki destek alanımız kırılmadan herhangi bir işlem yapmadan ürünü ellerinde tutmalarını tavsiye etmiştim. Yine aynı tavsiyeyi tekrarlıyorum. Bu kırılımın yukarı veya aşağı olup olmadığını görmeden satış yapmakta, alım yapmakta oldukça riskli bir davranış olacaktır. Gümüşün gram tarafı, onda da yine on bölgesinin önemli bir direnç alanı olduğunu, bu alan kırılmadan yeni bir yükseliş dalgası beklentisinin oluşamayacağını teknik olarak aktarmıştım. Aşağıda da geçtiğimiz hafta dokuz altmış beş bölgesi olarak aktardığımı düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum. Güncelde rakamımız ise dokuz seksen bölgesi. Gördüğünüz gibi buraya denemeler geliyor ve destek üstünde tutunmaya çalışıyor. Grafiksel olarak yine alanımız daralmış olmakta. Yine yeni giriş yapmak isteyen dostlarımızın on üzerinde kapanış gelmeden herhangi bir giriş yapmamalarını, satış pozisyonunda olan dostlarımızın ise dokuz seksen bölgesi altında bir kapanış gelmedikçe satış pozisyonuna geçmemelerini tavsiye ediyorum. Bu alanlarda bir kırılım geldiğinde yine sizi bilgilendireceğimi aktarmak isterim.
Ee, yarından itibaren ons taraflarını değerlendirdiğim bir video daha olacak. Çünkü kritik F E D toplantısı öncesi onslarda da bir hareket gelebilir. Ama bizim yatırımcımız genellikle gram yatırımcısı ve dolar yatırımcısı olduğu için bu alanda kırılımları takip etmelerinde yarar görüyorum. İki taraflı bir ürüne yatırım yapıp tek tarafın hareketiyle işlem yapmak bizi zararlara sokacaktır. Yatırımlarınızın bereketli, kararlarınızın isabetli olmasını diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.